Kız kardeşim tatlı, kız kardeşim tatlı, nur sıfatlı. Lazım seninle konuşayım.
Konuşacak durumda değilim ben.
Bilim.
Biliyor musun niçin?
Bilim.
Konuşmayayım ben seninle. Küsüm ben sana. Niçin biliyor musun?
Bunu da bilim.
Hı. Kendi başına iş çevirirsin. Abiciğim. Bana sormadan etmeden Jovanka'yı istemek ne demek oluyor? Ha? Aklın yerinde mi senin?
Dur soram. Ee, akıl akıl e, söyle bana, yerinde misin? Yerinde.
Nasıl yerinde? Ha, nasıl yerinde? Ertan Nina'yı ügrendi diye gittin. Jovanka'yı istedin. Nasıl yerinde aklın?
Ee, bak şimdi sana anlattıram. Şimdi Ertan geldi. Ben, iste dedi bana dedi Jovanka'yı dedi. Ben de tamam dedim. Ama niçin? Ha, sor niçin sor.
Niçin?
Ertan ile Jovanka birlikte olamayacaklarını öğrensinler diye. Zafer geldi ne oldu yapamadı yapamaz. Terk etmiştir onu İvan'a. Etrafımızda bir sürü insan var Neriman. Hiçbiri olmay. Olmaz. İşte Ertan bunu yüklensin diye yaptım.
Ben anlayayım. Yani sen ateşle barut'u yan yana koydun. Beklersin ki yağmur yaksın. Öyle mi abicim?
Neriman bak. Senin demekinle benim engellememle bunlar ayrı ayrı kalıyor mu? Kalmay. Kalacak mı? Kalmayacak. Bırak. Ne halleri varsa gülsünler. Ne istiyorlarsa yapsınlar. Ha, doğru olmadığını öğrenecekler.
Öğrenirler. Değil mi abicim? Olmaz değil mi?
Neriman olmaz. Hadi diyelim bir gün oldu. İki gün oldu. Hadi diyelim üç gün oldu. Dördüncü gün sıkıntılar başlayacak. Niçin? Biri Türk, biri Makedon. Burası da Üsküp.
Hiç.
Hiç.
Hiç doğru değilsin. Doğru değilsin.
Doğru deyim ya. Sen çıkar şunu sıkıttırma canı. Çıkar, çıkar. Ha şöyle. Ha bir oh de. De bakayım duyayım. Oh. Ha ne kadar güzel işte. Her şey düzelecek. Her şey istediğimiz gibi olacak. Zamanla.
Zamanla.
Ver bir öpücük. Ver, ver, ver. Bak, ver, ver, ver ama. Hayda. Kız kardeşim tatlı. Sıkıntı. Benim adım Küfteci Süleyman. Her şeye aklım erer benim.